Hayat, karşına çıkardığı zorluklarla seni sınar ama unutma, en büyük başarılar en büyük mücadelelerden doğar. Bu videoda zorlukları aşmanın ve başarıya ulaşmanın sırlarını birlikte keşfedeceğiz. Bir zamanlar küçük bir kasabada yaşayan genç bir adam vardı. Hayalleri büyüktü ama hayat onun önüne sayısız engel çıkardı. Okulda başarısız oldu. İş bulamadı. Arkadaşları ona inanmadı. Her gün kendini sorguluyor. Neden ben diye düşünüyordu. Ama bir sabah aynaya baktığında başka bir şey fark etti. Vazgeçmek değil, denemeye devam etmekti onun gücü. O andan itibaren her zorluk karşısında pes etmek yerine daha çok çalıştı. Başarısızlıklarını öğrenme fırsatına çevirdi. Gece gündüz demeden tutkusuyla çalıştı. Yılmadı, yıkılmadı ve sonunda hayallerine ulaştı. Bu hikaye senin de hikayen olabilir. Çünkü başarı pes etmeyenlerin yoludur. Her engel, her zorluk seni daha güçlü yapar ve sen bu yolun kahramanısın. Şimdi derin bir nefes al ve kendi yolunda yürümeye devam et. Çünkü en büyük zafer içindeki gücü keşfedenlerindir. Zorlukların seni durdurmasına izin verme. Her gün küçük bir adım at, yoluna devam et. Çünkü en büyük zafer vazgeçmeden devam edenlerin. Eğer bu video sana ilham verdiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlarda senin en büyük mücadelen neydi paylaş. Seninle bu yolculuğa devam etmek için sabırsızlanıyoruz.